Gençlerin dikkati nasıl ve neden başka yöne çekiliyor? Gençliğin insan yaşamında oluşum ve yönlenme aşaması olduğuna, toplumu değiştirme yeteneğine sahip olan ise gençler olduğuna inanılmaktadır. Küresel hegemonik sistem öncelikle gençleri çeşitli araç ve yöntemlerle hedef alarak onlara kendi çıkarlarına uygun yeni bir biçim vermeyi amaçlamaktadır. Gerçek şu ki günümüzde insanların düşünce biçimleri bu şekilde yeniden şekilleniyor ve belirlenen çerçevenin dışında düşünemeyen programlanmış bir makineye dönüşüyor. Gençlerin dikkatini dağıtan yollardan bazıları şunlardır. Elektronik oyunlar ve sosyal paylaşım siteleri gençlerin dikkatini dağıtmak, onları önemli ve geleceğe yönelik konulardan uzak tutmak için kullanılmaktadır. Sorumlulukları ve zorlukları düşünmek yerine eğlenerek ve eğlenerek vakit geçirmek daha iyidir. Bu, gençlerin doğruyu bilgiye dayanarak bilinçli kararlar verme yeteneğini etkiler. Spor takımlarını tanıtmak, ünlü sanatçıların etkinliklerine katılmak ve daha pek çok etkinlikte gençlik enerjisinden yararlanmak. Zaman içerisinde sosyal medyada yayılan söylentiler ve ünlü haberleri gençlerin dikkatini dağıtarak onları sokakta gündem haline getiriyor. Bu konudaki tartışmalar yeni bir skandal ortaya çıkana kadar devam edecek.